Aslında anlatmak istediğim çok şey var. Ama yorgunum. Bedenim yorgun, ruhum yorgun, hayallerim, heveslerim, iyi niyetlerim yorgun. Her şeyi affeden kalbim bile yorgun. Kimseye anlatamayacağım kadar, kimsenin de anlayamayacağı kadar velhasıl çok yorgunum. Çok da kırgınım. Öyle canım acıyor ki yapılan haksızlıkları hatırladıkça. Her şeye rağmen yine de iyi direniyorum diyorum. Ama o kadar ağır geliyor ki bana yapılanlar. Sadece hak etmedim diyebiliyorum. Yalnızca bu aralar biraz unutmaya, biraz yalnız kalmaya, biraz huzurlu olmaya ihtiyacım var. Acı çeken kalbimin, kanayan yaralarımın merhemi olan güzel kızımla. İyi ki varsın güzel kızım. Bu zor yolculuktaki yol arkadaşım. Gün ışığım, mutluluğum, gözlerimde kalan son parıltım, umudum. Sen olmasaydın ben ne yapardım bilemiyorum. Işığım oldun, ümidim oldun, bana hayat oldun, bana nefes oldun. Fırtınalarımın arasında sığınabileceğim bir liman oldun. Kara kışlarıma güneş gibi doğdun. Onca hiçin arasında her şeyim oldun. Gülüşünle tüm dünyayı sırtlayacak gücü buluyorum kendimde. Kokunla tekrar yaralarımı iyileştiriyorum. Başımı göğsüme her yasladığında, bana her sarılışında tüm acılarımı unutabiliyorum. Ben seninleyken bizim dışımızdaki her şeyi unutabiliyorum. Güzel kızım, ben seni çok seviyorum.